Rabbim bizleri anne babasına hürmet gösterip de cenneti hak eden kullardan olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Kainatta her şey Allah Celle Celaluhu'nun var etmesiyle var olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama Rabbimiz her yarattığı şeyi bir sebebe bağlamıştır. Yani Rabbimiz her yaratılışı bir sebep dahilinde yaratmış ve bunlara yollar nasip etmiştir. Nasıl ki yağmurun kainata düşmesi için buharlaşmanın olması, daha sonra da bulutların toplanması gerekiyorsa, nasıl ki nebatatın çıkabilmesi için yağmura ve güneşe ihtiyaç varsa, insanın da dünya hayatına gelebilmesi için anne babasına neyi vardır? İhtiyacı vardır. Bir kimsenin dünyaya gelebilmesi anne babasının vesilesiyle olur. Bu sebeple Allah Celle Celaluhu insanoğluna kendisinin dünyaya gelmesine vesile olan anne babaya saygıyı kendisine saygı olarak ne yapmış? Ortaya koymuş ve bil valideyni ihsana diyerek de anne babanıza ihsanda bulunun, güzellikte bulunun, iyilikte bulunun diye birçok ayeti celilede bizlere uyarıda bulunmuş. Anne babaya hürmetin Allah'a hürmet olduğunu ortaya koymuştur. Bizler bu emri açıkça bilen kimseler olduğumuz halde maalesef günümüzün şartlarında bazı şeyleri kaybettiğimizden dolayı, özellikle imanımızdaki zafiyet, inançlarımızdaki kaybolma, ahlaki değerlerimizdeki yok olma, örf ve ananelerimizden uzaklaşma sebebiyle birçok hususta gördüğümüz yara almayı anne babaya saygıda, hürmette de aynı şekilde görmekteyiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir kimse soruyor ki ya Resulallah, amellerin en üstünü hangisidir? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de vaktinde kılınan namaz, ki o namaz dinin direği, inancı ayakta tutan temel esastır. Vaktinde kılınan namaz, anne babaya gösterdiğin hürmet, iyiliktir diyor. Anne babaya iyilik, hürmet de insan olmanın gereğinin göstergesidir. Ve bir diğeri de diyor ki Allah'a hürmet gösterdikten sonra onun yolunda cihad etmendir. Bu da imanın zirvesidir. Bir kimsenin hayatında bu üç değer yoksa inanç değerlerinde sıkıntı var demektir. Nedir o? Namazını vaktinde kılacak. Kılmakla kalmayacak, vaktinde kılacak. Anne babasına hürmet gösterecek, iyilikte bulunacak, ihsanda bulunacak ve sonrasında da Allah'ın birçok ayeti celilede ortaya koyduğu cihat vazifesini yere getirecek. Cihat vazifesini yere getirirken de ne olduğunu bilecek. Cihat sadece savaş meydanında insan öldürmek, karşıdaki düşmanı yok etmek olmadığını bilmesi gerekir. Bize cihat sadece savaş olarak ortaya konuldu. Yıllarca böyle öğretildi. Halbuki cihadın en üstünlerinden biri nefisle yapılan mücadeledir. Allah yolunda olan her hususta sabırla, sebatla mücadele etmenin adıdır aslında cihat. İlim almak da bir cihattır. Sözlerini Allah yolunda kullanmak da bir cihattır. Kalemini Allah yolunda kullanmak da bir cihattır. Allah'ın verdiği nimetleri Allah yolunda kullanmak, sadaka vermek de bir cihattır. Yeter ki insan her yaptığı işi Allah rızası için yapsın ve bu yolda mücadelede azimli ve kararlı olsun. Maalesef bugün geldiğimiz noktada bu hususların hepsinde zafiyet yaşıyoruz. Bu zafiyet yaşadıklarımızdan birisi de anne babamıza gösterdiğimiz hürmet meselesidir. Bizler inancımızla beraber örf ve adetlerimizde de en önemli husus anne babaya saygıydı. Bugün Avrupa'ya özenti adı altında, Batılı'ya özenti adı altında bütün değerlerimizi kaybettiğimiz gibi anne babaya saygıyı da kaybettik ve öyle bir noktaya geldik ki evlat veya torun babasına veya dedesine ağzıma almaya bile utandığım moruk kelimesini kullanabiliyor. Belki bilerek kullanmıyor bazısı. Çünkü öyle öğretilmiş. Televizyon ekranında, internet ortamında, gazete köşesinde ve sokakta. Biz neslimizi kendimiz kontrol etmek yerine başkalarının kontrol etmesinin önünü açtık ve sonuç olarak bize kendi evladımız moruk diye hitap edebilecek noktaya geldi. Bu da örf ve adetlerimizde, inançlarımızda yaşadığımız zafiyetin bir göstergesidir. Ve bu yaşadığımız zafiyet neslimizi kar ve zarar ilişkisi içerisinde her şeyi değerlendirmeye itti. Ve bugün anne babayı kar ve zarar ilişkisi içerisine sokan bir neslimiz var. Evet, hepimiz bütün neslimizi kaybetmedik ama yavaş yavaş hepsi gidiyor. Ve bazıları öyle noktaya geldi ki adının yanında namı çok büyük olduğu halde anne babaya saygıyı gösteremeyecek kadar da dip yapmış bir nesil yetiştiriyoruz. Hesaplıyor. Anne baba kar mıdır, zarar mıdır? Ondan bir şey kopartabilir miyim, kopartamaz mıyım? Bana kârı mı var, zararı mı var? Bu ilişki içerisinde eğer anne babayı zarar olarak görüyorsa rahatlıkla kapının dışına koyabilecek, malına el koyabilecek, onu süründürebilecek kadar aşağıların aşağısına düşebilecek bir nesil yetişiyor ve yetişmeye devam ediyor. Eğer ki bizler yeniden inancımıza, yeniden değerlerimize ve olması gereken ananelerimize dönmezsek, Bu geleceğe daha da kötümser bakmamıza sebep olacak. Neslimiz öyle bir hal aldı ki dini değerlerini yok olduğu gibi örf ve ananelerini de kaybettiğini söyledik. Her şeyi zarar ve kar ilişkisi içerisinde değerlendirirken anne babaya saygının aslında Allah'a saygı olduğunu unuttu. Niye unuttu? Çünkü İslami hassasiyetleri olan bir nesil yetiştirmiyoruz. Bugün bizim arkamızdan gelen ve inancı değerlerini yaşamak için mücadele eden kişi, nesil sayısı gün geçtikçe azalıyor. Niye? Çünkü bizler her şeyin hedefine dünyevi olarak hedef koyduk. Üniversiteyi kazansın, iyi bir işi olsun, güzel bir eşi olsun, iyi bir arabası olsun, iyi bir evi olsun, yanında iman sahibi olsun niteliğini kaybettik. Halbuki imanın olmadığı hiçbir kimse asla ahlaki değerleri tam manasıyla taşıması mümkün değildir. Adaletle hükmetmesi mümkün değildir. İnsanlara, hele hele anne babaya hürmet göstermesi mümkün değildir. Dedik ya, her şeyi kar zarar ilişkisi içerisinde görür. Halbuki Allah Celle Celaluhu, Allah Resulü'nün diliyle bizlere günahların en büyüğünün ne olduğunu şöyle ortaya koyuyor. Allah Resulüne soruyorlar, ya Resulallah, size büyük günahların ne olduğunu söyleyeyim mi diyor Allah Resulü. Allah Resulüne evet diyorlar. O da diyor ki evet ey Allah'ın Resulü diyor söylediklerinde Allah'a ortak koşmanız ve anne babaya isyan edip eziyet etmenizdir diyor. Yani bir kimsenin Allah'a ortak koşmadan sonraki en büyük günahlarından biri nedir? Anne babaya isyan etmek ve eziyet etmek. Şimdi değerlendirelim ve düşünelim. Anne babanın kendi malı sebebiyle anne babasına hürmetsizlik eden, anne babayı zarar olarak gören, yük olarak gören bir nesil nasıl olur da yarın huzuru mahşerde mutluluğa ve refaha ulaşacağını hesabını yapar. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere birçok hadis-i şerifte ortaya koyuyor ki cennete girme anne babanın neyini, rızasını almaya bağlıdır. Nitekim ayet-i celilede anne babanıza itaat edin diyor. Allah Resulü de aynı şeyi buyuruyor. Size batılı emretmedikleri sürece, velev ki müşrik bile olsalar, kafir bile olsalar anne babanıza hürmetsizlik etmeyin, onlara itaat edin. Nereye kadar? Size haramı, Allah'ın hak davasını terk edecek bir şeyi emretmedikleri sürece onlara itaat etmek her kimsenin üzerine, her Müslüman kimsenin üzerine bir farzdır diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere haber veriyor. Eğer ki bizler huzurlu bir hayat istiyorsak, huzurun anne babanın rızasını almaya bağlı olduğunu unutmamak gerekiyor.
Biz nasıl bir karşılık verirsek anne babamıza, yarın evlatlarımız da bize aynı şekilde karşılık vereceğini unutmamamız gerekiyor. Sen bugün anne babanı kapının dışına koyarsan, huzur evine gönderirsen, yarın sen de oraya gitmeye aday olduğunu bilmen gerek. Çünkü evlat babanın aynasıdır, annenin aynasıdır. Eğer ki sen nasıl kendini gösteriyorsan, o da aynı şekilde alır ve sana aynı şekilde davranacağını hepimiz tecrübe ettik. Bir daha tecrübe edilen şeyi tecrübe etmeye gerek olmadığını da hepimiz bilecek aklı melekelere sahibiz diye hatırlatmak gerekiyor. Allah Resulü anne baba arasında da hürmetin daha layık olanını da ortaya koyuyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine ey Allah'ın Resulü, kendisine güzel davranıp yakınlık göstermemi en çok hak eden kimdir diye soruluyor. Annendir diyor. Bir daha soruyor, annendir diyor ve üç sefer bunu tekrar ediyor. Dördüncü seferde babandır diyor. Niye böyle bir şeyi ortaya koyuyor? Çünkü anne bir evladı dünyaya getirirken çektiği eziyet, çile sebebiyle Allah Celle Celaluhu tarafından ona hürmet gösterilmesi sebebiyledir. Bizler 5 kiloluk veya 10 kiloluk bir yükü şöyle bir saat elimizde taşıyacak, ellerimiz kopuyor değil mi? Sırtımıza koysak sırtımız ağrıyor. Ama 9 ay 10 gün bir anne evladını karnında taşıyor ve onun bütün çilesine katlanıyor. Bu çile sebebiyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem en çok hürmet göstermeniz gereken kimse annenizdir diyor. Ve anneniz kimdir denildiği zaman cennetin ayakları altında olduğu kimsedir. Annesinin rızasını almayan kimsenin cenneti görmesi mümkün değildir. Ne yapmadığı sürece? Size batılı, kötü olanı, Allah'ın haram kıldığı bir şeyi emretmediği sürece. Bu demek değildir ki anne babanın söylediği her şey harfiyen yapılacak. Hayır. Size batılı emrettiğinde batılda itaat yoktur. İtaat ancak hak olanda vardır. Hak olan şeylerde Allah Resulü anne babaya itaati cennete gitmenin anahtarı olarak ortaya koyuyor ve bu anahtarı kazanamayana da aynen şu şekilde hitap ediyor. Biri veya ikisi yanında yaşlandığı halde cenneti kazanamayan kimsenin burnu sürtülsün diyor. Biri veya ikisi. Çünkü onlar senin yanındayken, sen çocukken sana nasıl hürmet gösterdiyseler, sen de onlara hürmet göstermezsen o zaman cenneti kaybedersin. Zor mudur? İnan ki zordur.
Yaşayan birisi olarak, yani kendi anne babamdan değil ama büyük annemiz yanımızda yaşarken hizmetin ne kadar zor olduğunu gördüm. Kendi gözümle gördüm. Ama unutmamak gerekiyor. Biz annemizin veya babamızın altına almaya iğrendiğimiz o husus çocukken bizlerin yaşadığı durumdur. Onlar bizim altımızı değiştiler. Bizim hastalığımızda başımızda durdular. En zor anımızda elimizden tuttular. Bir baba yaşlandığında, bir anne yaşlandığında küçüklüğünde kendisine yapılan hürmeti gösteremiyorsa o zaman cenneti beklemesin diye Allah Resulü açık bir şekilde beyan ediyor. Bizler Müslümansak, inançlıysak, Allah'ın rızasını kazanmayı hedefliyorsak muhakkak anne babamızın rızasını kazanmamız gerektiğini unutmayalım. Rabbim bizlere anne baba rızasını kazanabilecek ameller yapabilmeyi nasip eylesin. Rabbim bizleri kötü duruma düşürmesin. Bakan için de zor, bakılan için de zor. Rabbim bizleri en güzel şekilde bu hayatı idame ettirip o şekilde Rabbine varan kullardan olabilmeyi nasip eylesin. Gününüz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.